Merhaba Fatih kardeşim. Aşağıdaki şevlerin birebir, palye şevlerin en üstteki tabi zeminde keseceğim palyen 3'e 2. Bunu platform editöründen örnek olarak yapıyorum ben bunu. Yol dedim. Ekle diyorum. Tamam diyorum. Veya şuradan da yapabilirim. NetPro tip kesit editörü ekle. Masaüstü yol dedim. PLX çıkacak o. PLX uzantısı. Tamam dedim. Arazi kesitleri. Şöyle bir şey yaptım ben. Siyah kod aldım. Burada mesela F3 diyorsun. Başlangıç kilometre ekle 0 0 ile 0 artı 750 arası dedim. Burada şu 3 noktaya tıkladığın zaman sana tip kesit editörü çıkar ekrana. Çıktı da. Şimdi Y tanım. Yol. Basit tek yol. Şöyle bir tipimiz var. Bağlantı yolu. Mesela benim yol kenarım ne? Soluna yeni detay ekle. Yatay düşey. Tamam mı? YKO Y YKO yatayda 10, düşeyde 10. Tamam dedim. Gitti. Tamam mı? Sonra buraya geldim. Soluna yeni detay ekliyorum. Yatay düşey. Y, P, O 1 diyorum. 1 de diyebilirim, 3 de diyebilirim. Aşağıdan yukarıda çıkabiliriz. Yukarıdan aşağıda gelebiliriz. <clears throat> Palye genişliğim 4 metre. 4 metre yatay, düşey 0 veya düşey eksi 0.25 diyorum. Tamam diyorum. Böyle geldi.
Veya şöyle yapalım.
Furkan isimli bir arkadaş gelecek.
Furkan.
Şener.
Ha.
Bizim saha personel yani.
Tamam. Tamam.
Senin adamlara yardım edecek.
Ha, tamam. Furkan tamam Çanak.
Bir 10-15 dakika gelir.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Tamam.
Görüşürüz abi.
Şimdi geldik, soluna yeni detay ekliyoruz. YPO 2 dedim veya 1 dedim. YPO 1 yatay 4 metre, düşey şöyle yapalım bakalım nasıl olacak. Yatayda 1 veriyor. Olmadı. He. YPO 1 diyelim. Yok. YPO 1 yatay 4. Tamam. Şimdi oldu. Buradan soluna yeni detay ekliyorum. YPO 2 yatay 10 düşey 10. Tamam diyorum. Sil diyorum. Şöyle yaptı. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Diyelim ki bu bizim üçüncü palyemiz olsun. Dördüncü palyemiz de şuradan 3'e 2 gidecek. Soldan. Ya soldan veya sağdan fark etmez. Geliyoruz buraya. Sola tanım, yeni detay. KYO kenar yarma O yatay 3 bölü 2 ne yapar? 15 düşey 10. Tamam dedim. 3 bölü 2. Benim sola tanımım bu. Şunlar 1'e 1 oldu. Şu şeyimiz 3'e 2 oldu. Daha yatık. Tabi zeminde kesecek bu. Senin platformun içindeki tanımını oluşturacak. Aynı şekilde bunun sağına da bu şekilde tanım yapıyoruz. Ben burada palye genişliklerini 4 metre verdim. Eskiden 5 metreydi. 10 metreye 5 metreydi karayollarında. Şu anda 10 metreye 4 metre verilmekte. Kazıyı daha az çıkartmak için. Ha buralara, şuralara hendek de yapabilirsin belki istersen. 4 metre düşey gelir. Şurada hendek ve kanal hendek de olabilir. Onu tanımda yapabilirsin. Yani durum bu şekilde. Bunu istersen sen de yapabilirsin. Platform editöründen.
Platform tanımlar editöründen sen de yapabilirsin kardeşim. İyi çalışmalar diliyorum. Teşekkür ederim.